Evet. Ne güzel bir oğlumuz oldu.
Evet.
İnşallah kardeş de yapacağız ona.
İnşallah hocam.
Gayet başarılı bir tedavi sonucunda olmuştu çocuğumuz. İnşallah Allah'ın izniyle kardeşimizi de yaparız.
Yani ben ilk doktora geldiğimde, doğum doktoruna geldiğimde doktor dedi sizde hiçbir sorun yok. Ama tek eşim tahlil yaptırdığında bu sayıyla dedi çocuk sahibi olmanız imkansız. Tüp bebek önerdim, olmaz dediler. Bunu hiçbir şekilde yani sadece ne tüp bebek ne aşılama hiçbir şeyle dedi çocuk sahibi olamazsınız. Ben yani 1-2 sene yıprandım. Yalan iyi değil. Yıprandım. Düşünceler, yani elin bak, milletin insana bakışları bayağı insanı yıpratıyor. Eşime dedim ne olursa olsun biz bu güzün dedim gideriz. Eşim ben tamam dedi. Şansınızı bir defa da olsa deneriz. Yani elimizde de hiç yoktu. Sıfırdan geldik. Ceyizimden kalma bir altın setim vardı. Onu getirdim, bozdurdum. Belediye otobüsüne bindik. Dedik ki biz gideriz. En pahalı yer tıp dediler. Tıp fakültesi. Gideriz dedik. Belediye otobüsü de şoförü dedi ki abla dedi orası çok pahalı. Antep'te başka şeyler, merkezler de var. Antep bebek merkezleri var.
Dur.
Sizin orada herhangi birine gidin. Hiçbirini bilmiyorum dedim. Dedi gel dedi sen şurada şu Antep Lisesi'nin orada dedi Novafertil diye bir yer var. Sen git bir orada doktoruyla görüş. Anlaşırsanız eğer uygun görürsen yap, orada yaptır. Onun tavsiyesi üzerine geldik. Çok şükür geldik. Önce eşim geldi. Bir görüştü, ön görüşme. Tamam dediler, eşiniz birkaç gün sonra müsait olduğu zaman gelin dediler. Biz onun üzerine geldik. Geldiğimizde de yani hocamız da, sağlık personeli de gayet iyi, sıcak karşıladılar.
Evet.
Üzerine geldik, tedaviye başla dediler. Başlayak mı? Başlayalım dedim. Sizin için sorun olmaz mı? Yok dedim. Zaten ben bir defa şansımı deneyeceğim. O da bugün olsun dedim.
Şimdi
Denedik. Çok şükür Rabbim de yüzümüze baktı. Elimiz boş dönmedik çok şükür.
dur orada bir şey oldu gel. Yani.
O süreç biraz zor geçti. Psikolojik olarak da ben bünyemde o zaman kilom da çok şeyde düşüktü. Kan şeyim çok düşüktü. Onun üzerine yani baya bir süre 2 ay yataktan kalkamadım. Sırt üstü yattım böyle tavana bakıyorum. Kalkamadım. Geri evet doktor dedi hiçbir şey korkma dedi.
Hamilelikte mi?
Ben hocam korkudan değil. Sürekli kan aldıkları için milletin normalde bir kan tahlilinde bebek olduğu çıkar, belki dördüncüde çıktı.
Gene de umudumu hiçbir zaman yitirmedim. Var dedim. Millet dedi yoktur işte kalk, kalkmam dedim. Benim çocuğum var ve ben yatacağım. Kalktım geldim, çok şükür doktor muayene etti dedi. Kese var ama da bebek görünmüyor. İkincisinde dedi ilkin %5 gibi bir şey söylediler. Git 2-3 gün sonra tekrar gel. Gittim tekrar geldim. %50 hamile olabilirsiniz dedi. Üçüncüsünde dedi %25 falan. Yani 75 falan dedi. Geri gittik. Tekrar 2-3 gün sonra tekrar geldik. Bu süreçte 2 hafta geçti. Son geldiğimde dedi %450 dedi hamilesiniz. Ağlamaya başladım o zaman. Çok fena duygulanmıştım.
Evet.
Ve ondan sonra işte tekrar ilaçlara devam et dedi. İşte ağır, elinden geldiği kadar ağır iş yapma. İşte sadece günlük yani ayakta yapabileceğin yürüyüşler yap, egzersizler yap. Ve o süreçte sonuç 32. haftada doğum gerçekleşti. Erken doğum. Bir ay boyunca çocuk küvezde kaldı.
Hmm.
Hiç ağlama sesini falan duymadım. Sezaryenle aldılar. Ne çocuğu gördüm, ne ağlama sesini duydum. Ertesi gün saat 2'de, ondan önceki gün saat 4.30'da doğum yapmışım. Ertesi gün saat 2.30'da çocuğu gösterdiler.
Hmm.
Ben dedim kesin ölmüştür. Bunlar bana göstermediğine göre çocuk meydanda yok çünkü.
Hmm.
Yani bayağı zor geçti. Ama hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Doktor 20 gün küvezde çocuk kaldıktan sonra gittim. Doktor çağırdı, telefon etti. Annesi gelsin. Gittim. Dedim hocam çocuğun durumu nasıl dedi. O kızım dedi. Sen bana Allah'a dua et. Allah çocuğu bana versin, ben de sana vereyim dedi. Çocuğun sağlık durumu da iyi. Benim de çok şükür sağlık durumum iyi. Dedim ki çocuğuma bir kardeş yapalım. Hayırlısıyla inşallah. Bugün ilk adımları attık, ilk imzaları attık. İnşallah olur. Bir defada, iki defada doktora gittiler. Ben gelip evde kolunu kanadını kırıp oturuyorlar. Olmaz, benimki olmaz, bunki olmaz diye bunalıma giriyorlar. Ben hiçbir zaman bunalıma girmedim.
Evet.
Hiçbir zaman. Doktor ne kadar bana yok dediyse ben o kadar var olur dedim.
Evet.
Onun üzerine çok şükür Rabbim de boş çevirmedi, yüzümü kara çıkarmadı çok şükür. Gittim, doktor dedi, gel dedi şu çocuğu bir emzir. Emzireceğim, çocuk resmen tükürüyor. Sütü ağzına sıkıyorum, sağıyorum ağzına, tükürüyor çocuk. Doktor dedi, bunca yıldır doktorum ilk defa böyle bir şey gördüm. Anne sütünü tüküren bir çocuğu ilk defa gördüm. Mamayı veriyorlar, alıyor. Doktor parmağıyla genzine dokunuyor, emiyor. Sütü de emmedi.
Doktor dedi hiçbir şey olmaz dedi kızım. Sen üzülme dedi. Nice kadın dedi keyiften emzirmiyor. Yani sırf vücutları bozulmasın. Yani sırf o da bana teselli vermek için tabii.
Evet.
Sonra doktor dedi ben sana çocuğu vereceğim. Bir hafta bakacaksın. Eğer artış olursa kilosunda bakarsın. Artış olmazsa dedi çocuğu sana veremem. Çocuk 1 kilo 200 gramdı verdiler. Getirdim bir hafta baktım. Bir hafta sonra götürdüm kontrole 300 gram almış. Doktor dedi tamam dedi sen bakarsın. 4 ay boyunca ben doğru düzgün ne yattım ne başucundan kalktım. 2 yaşına çağ hep hırıldıyordu. Ciğerleri sıfır doğdu. O yüzden hep yani bir yanım uyanık, hep yan başında bekledim. Evde de benden başka kimse olmadığı için bir kaynanam var, o da yaşlı. Eşim de işe gidiyordu. O yüzden tek başıma baktım. Yani gayet de çok şükür. Her doktora götürdüğümde doktor tanımadı.
Herkese tavsiye ederiz. Ruşen Atmaca hocamız çok iyi bir doktor. Novafertil iyi yani biraz.
Bir de insanlar hiçbir zaman yumurta sayım az veya sperm sayım çok az.
Umudunu kesmez.
Ben bu şartlarla anne baba olamam diye hiçbir şey yok. Bir sıfırdan çocuk sahibi oldum. O yüzden herkese öneriyorum ben.
Evet, herkese öneriyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Nova Nova Novafertil Nova Nova Novafertil Nova Nova Novafertil Nova Nova Novafertil.